Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buyurun gelin kahve içelim. Bir fincan kahvenin biliyorsunuz 40 yıl hatırı var. Evet, tatlı da alır mısınız? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Gördüğünüz gibi Türkiye'de misafirliğe eli boş gidilmez. Aramızda kalsın, Almanlar eli boş gelmenin kralı sayılırlar. Ama tabaklarını silip süpürürler. Dantelleri serin, kısırı hazırlayın. Misafirliğe geliyorum. İsviçre'deki Basel Kamu ve Ekonomi Enstitüsü'ne göre İstanbul Avrupa'nın en misafirperver şehriymiş. Yani misafirperverliği araştırmak için İstanbul'dan daha iyi bir yer olamaz. O yüzden soruyorum, yabancılar Türklerden misafirperverlik konusunda ne öğrenebilir?
Yabancılarda zaten sanırım böyle çok misafirlik gibi bir kavram yok gibi düşünüyorum.
Misafirin karnını doyurmaya öğrenin.
Başka ülkelerde de misafirperver insanlar olabilir. Türkiye o konuda biraz daha cana yakın.
Yabancı arkadaşlarım falan gayet sıcakkanlı, işte misafirperver insanlar.
Biraz daha sıcakkanlı, biraz daha ne bileyim üstüne düşmeyi öğrenebilirler.
Tabii Kim Kardashian'ı gördük, bizim lahmacunumuzu çalmış. Bizden çok şey alıyorlar, görüyorum.
Daha sıcak olabilirler ama bizim de onlardan öğreneceğimiz bir şey var. Çok ısrar etmememiz lazım. Biz çok ısrarcı oluyoruz çünkü.
Önce temizlik. Misafir gelmeden önce ev tertemiz yapılır. Salonda hiç oturulmayan koltuklara misafirler oturtulur ve normalde kullanılmayan bardaklardan çay içilir. Odada dantel olursa iyi olur. Unutulmaması gereken bir şey, ayakkabıları çıkarmak. Ayakkabılarla evin içine girmek Türkiye'de dünyanın en büyük kabalığı sayılır. Alman misafiriniz kötü bir şey yaptığının farkında olmadan ayakkabı ile evin içine girebilir. Neyse ki misafirler çıplak ayakla dolaşmak zorunda bırakılmaz. Terlik diye bir şey var. Misafir terliği neredeyse her girişte bulunur. Genelde kadınlar için 36 numara oluyor ve benim ayağım sığmıyor. Böyle de topuklu çok şık modeller var. Perver kelimesi Farsçadan geliyor ve besleyen anlamını taşıyor. Anlayacağınız misafirlikte aç kalmayacaksınız. Doyacaksınız. Hatta patlayacak gibi olacaksınız.
Öğrendiğim çok önemli bir şey, bir misafirperver misafirine ne içersiniz diye sormaz. Kahve ikram edecekse kahvenizi nasıl alırsınız efendim? Ama zahmet olmasın. Çayı da sormadan koyar. Ama tabii çay tek başına gitmez. Onun yanında börek, kek vesaire de ikram edilir. Hadi artık bana müsaade. Tamam tamam, bunu da ye sonra. Almanlar çekinmeden marketten alınmış 3-5 tane bisküvi tabağa koyar. Türkler döktürür. Birini yersen diğerinin hatırı kalır. O da yetmez, arkandan ağlar. Konu yemeğe gelince en az 3-5 çeşit yemek hazırlanıyor. Açsan, toksan fark etmez, yiyeceksin. Biraz daha ye, ölümü gör. Alırım alırım. Israr olmadan misafirlik olmaz. Ev sahibi ısrar eder, misafir önce her şeyi reddeder. Daha yeni yedim demeler, naslanmalar. Sonra da yine patlayacak kadar yemeler. Çünkü yemediğinde ev sahibi beğenmedin mi yoksa diye sorabilir. Beğendim ama doydum işte. Biz daha kek yiyecektik. Her misafirlikte bir şey geride kalıyor. Yenmemiş bir kek, içilmemiş son bir çay. Artık bir dahaki sefere. Ya sen? Evine misafir geldiği zaman ne ikram ediyorsun?
Karnı açsa yemek ikram ederiz.
Çay ikram ediyoruz. Onun haricinde pasta, börek, poğaça, işte kısır günlerimiz oluyor. Belki kısır yaptığımız şeyler.
Evde ne varsa sanki evde yaşayan biriymiş gibi evde olan şey paylaşılır gelen kişiyle.
Yemeksiz misafir göndermeyiz. Güler yüz, tatlı dil. Onlar çok önemlidir.
Evde ne varsa tabii genelde çerez olabilir ama bir de meyve tabağı.
Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz en iyisini. Kendimizden çok misafire değer veriyoruz.
Ev yemekleri, pratik şeyler, işte çok vakit olduğunda yaprak sarması falan, zeytinyağlı o tarz güzel şeyler oluyor.
Tatlı ikram ederim, Türk yemekleri ikram ederim.
Misafirimiz geldiği zaman çay ikram ederiz, kahve ikram ederiz, yemek söyleriz.
Güzel bir sofra kurulur, ardına çay, ardına tatlılar, daha sonra meyveler.
Aç mı tok mu ona göre yemek veya işte yemek istemiyorsa daha böyle atıştırmalık bir şeyler ikram ederim.
Çay mı içersin, kahve mi içersin, bira mı içersin, cin mi içersin diye soruyorum.
Kolonya. Köln'den geldiği halde hiç haberim yoktu kolonyanın rahatlatıcı özelliğinden. Evde, yolculukta ve restoranda kolonya misafirperverliğin olmazsa olmazı. Restoranda da adeta misafir ağırlanıyor.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Herkese tek tek hoş geldiniz denir. Misafirlik denince hesap ödemekten bahsetmemek olmaz. Ben yabancıyım diye Türkiye'de birçok insan bana sen misafirsin muamelesi yapıyor ve hesabımı ödemek istiyorlar. Ama kendi aralarında da Türkler hesap konusunda neredeyse kavga edecek hale geliyorlar. Şöyle, vallahi olmaz, darılırım, senin paran burada geçmez, koy onu cebine. Allah aşkına ben ödeyeyim. Garson arkadaşlara da yazık. İki kişi sana kredi kartını veya parasını uzatıyor. Kimden almak gerekiyor şimdi? Evet arkadaşlar, kim misafir? Kimin parası geçmez?
Bizde yani biz hesap ödemek için kavga ederiz. Alman usulü yok bizde. Biz ödeyelim ödeyelim. Hatta gizli gizli benim tuvalete kaçıp hesap ödediğim de oluyor.
Alman usulüne dönüştü artık burada da. Eskisi gibi değil yani.
Ben kız tarafa ödetmeyi sevmiyorum. Mesela ben ödüyorum hesabı.
Ortaklaşa ödüyoruz. Hep beraber.
İkimiz de ödüyoruz aslında. Ya paylaşıyoruz ya da mesela kahveyi ben öderim, yemeği o öder şeklinde var.
Genelde böyle bir çıktığımızda ben öderim, bir çıktığımızda başka biri öder.
Misafir geldiği zaman biz ödüyoruz. Normal arkadaşlarla gittiğimiz zaman aramızda hallediyoruz yani.
Öğrenci olduğumuz için genelde Alman usulü şeklinde ödeniyor.
Muhtemelen bir kavga çıkıyor ödeme konusunda. Bu zaten çok esprilere de konu olmuş şeyler.
Ben kendim için mesela bazen içimden geldi ya benden olsun diyorum.
Özellikle yakın arkadaş olduğunda çok da kafaya takılacak bir şey olmuyor aslında. Hani kim ne varsa o ödüyor.
Genelde hep bir ben ödeyeyim kavgası oluyor yani ufaktan.
Türkiye'deki ev sahipleri misafiri kendi evinden bile daha rahat hissettiriyor. Öylece misafirin sırtına yumuşak bir yastık daha yerleştiriliyor. Oh, onu kendi evimde kimse bana yapmaz. Misafir geldiği zaman evin bütün üyeleri toplanır. Öğrenciysen ve ders çalışıyorsan o bir bahane olamaz. Oğlum gel. Misafirimize hoş geldin de. Daha sonra devam edersin dersine. Cümlesine maruz kalan sayısız genç var. Sonra muhabbet başlıyor. Dersler nasıl? Ne zaman mezun olacaksın? Misafir isterse telefon, tablet ne varsa vermek zorunda kalabilir bizim gençler. Hadi biraz da abla oynasın. Ver. Sonra 2 saat boyunca cihazını geri alamazsın. Ama söyle bakalım ablana, genç ev sahipleri için misafirlikte değişen bir şey var mı?
Bizim neslimizde bu daha, yani yine misafirperverlik var ama daha rahat böyle, daha biraz misafire daha da rahat bırakma, kendi haline bırakma da daha fazla bence bizim neslimizde.
Bizim neslimiz daha iyi ısrar etmeme konusunda.
Yani aramızda fark olduğunu görüyorum. Biraz daha değişti zamanla diyelim.
Bayağı var ya, bayağı var yani. Ya bir üst nesil daha yetenekli ve daha şeyler, uğraştırmalı şeyleri daha çok seviyorlar sanırım yapmayı.
Ben büyük ihtimal o kadar uğraşmazdım. Ben daha çok üşenirdim. Bilmiyorum, belki hazır şeyler falan alırdım, öyle takılırdım.
Gençler daha çok böyle dışarıdan hani bir şeyler isteyebiliyor.
Çok fark olduğunu söylerler ama bence yok yani. Bize öğretileni yapıyoruz biz de.
Gördüğünüz gibi çok şey değişse de misafirperverlik hala çok önemli. Bir de bu sadece benim gördüğüm kadarıyla misafir gelince hep mi kadın uğraşıyor, erkek oturuyor mu? Kadınlar hep mutfakta, erkekler başka yerde harbi. Amca, çayınız çok güzelmiş, elinize sağlık. Bir çay da koyar mısın? Türkiye'deki misafirperverlikte en çok hoşuma giden şey su gibi git, su gibi gel diyerek arkamdan su dökülmesi. Eller sallanır, gözler dolar. Bu misafirperverlik benim içime çok işler. O halde bana da beklerim, olur mu? Özletmeyin kendinizi. Su gibi gidin, su gibi gelin. Tschüss!